Sol parti milletvekili Kristina Buchholz 4 hafta önce bir heyetle birlikte Afganistan'a gitti. 5 gün boyunca Kunduz ve Kabil kentlerinde kaldılar ve bölge halkıyla görüştüler. Özellikle Kunduz yakınlarında Alman askerleri tarafından bombalanarak öldürülen 140 insanın yakınlarını ziyaret ettiler. Milletvekili Buchholz geçtiğimiz hafta Frankfurt DGB House'da yapılan bir toplantıda gözlemlerini ilgililerle paylaştı. Milletvekili Buolts Afganistan'da çektiği fotoğrafları göstererek yaşadıklarını anlattı. Sivil yardım için orada bulunduklarını iddia edenler tanklarla ve zırhlı araç konvoylarıyla dolaşıyorlar. Peki gerçek yardım nasıl olmalı? Yardım şöyle olabilir. Biz sunarız. Bölge halkı bizim yardımımızı kabul edip etmediğine kendisi karar verir. Onların onayıyla ancak yardım etme hakkımız var. Zorla yardım olmaz ki bu kadınlar hakları için mücadele ediyorlar. Bombardımandan sonra 51 kadın dul kalmış. En azından bunlara yardım edilmesini sağlamaya çalışıyorlar. Kunduz Belediyesi'ndeki görevliler arasında iki de kadın var. İki tankerin bombalanmasından sonra belediye başkanı ölenlerin hepsinin Taliban olduğunu iddia etmişti. Bizim eski savunma bakanı da aynı şeyi söylemişti. Ama bu kadınlar bunların yalan olduğunu ortaya çıkardılar. Katıldığımız toplantıda insanlar Almanya'dan bir milletvekilinin kendilerini ziyaret etmesine çok sevindiler. Üniformalı olmayan biriyle görüşmekten memnuniyet duyduklarını söylediler. <laughs> bu kadın torunlarını bir bombardıman sırasında kaybetmiş. Yetkililer ona torunlarının cesedinden ancak parçalar teslim etmişler. Başkalarına ise sadece kül getirmişler. Bunlar da ölen sivillerin bir kısmının kimlikleri. Sol Parti Federal Milletvekili Christine Buchholz, parlamentoda geçtiğimiz hafta yaptıkları eylemle ilgili de şu açıklamada bulundu. Parlamentoda Afganistan'a asker göndermekten yana olan milletvekillerinde iki genel tutum var. Bir kesim, Alman ordusunun dünya çapında yeniden müdahale imkanına sahip olmasından mutluluk duyuyor. Diğer kesimse Yeşiller gibi Afgan halkının sorunlarını kendi başına çözemeyeceği bahanesiyle asker gönderilmesini savunuyor. Biz sol parti olarak kesinlikle bu işgal ve müdahaleye karşıyız. Onun için savaşın mağdurlarını Almanya'da halkın dikkatine sunmaya çalışıyoruz. Savaş medyada hep teknik terimlerle soyut olarak gösteriliyor ama atılan bombaların somut olarak insanları öldürdüğü algılanmıyor. Biz de parlamentoda yaptığımız eylemle bu yöne dikkat çekmek istedik. Çünkü milletvekilleri 10 saatte konuşsa tartışma ilerlemiyor. Onun için böyle bir protesto eylemi gerçekleştirdik. <laughs>